Bir zamanlar denizin derinliklerinde Parlak adında renkli bir balık yaşarmış. Parlak, diğer balıklardan farklı olarak gökyüzünü çok severmiş. Gözleri yıldızlar gibi parlayarak geceleri denizin yüzeyine bakmaktan büyük keyif alırmış. Bir gün Parlak, denizin yüzeyine çok yakın bir yerde parlayan bir ışık gördü. Bu ışık, ayın denizin yüzeyine yansıyan parıltısıydı. Parlak, ayın bu kadar güzel olduğunu hiç fark etmemişti ve onunla daha yakından tanışmak istedi. Ama denizin derinliklerinden aya ulaşmak zordu. Parlak, cesur bir şekilde yüzeye çıkmaya karar verdi. Ancak yüzeye çıkarken dalgalar ona zor anlar yaşattı. Yüzeye çıktığında ayın ışığının suyun üzerinde nasıl yansıdığını görerek çok mutlu oldu. Fakat aya ulaşmanın bu kadar zor olduğunu fark etti. Bu sırada suyun yüzeyinde yaşayan deniz kızları Parlak'ı fark etti. Deniz kızları Parlak'ın ne kadar meraklı ve cesur olduğunu gördüler ve ona yardımcı olmak istediler. Birlikte Parlak'ın hayalini gerçekleştirmesi için plan yapmaya başladılar. Deniz kızları Parlak'a gökyüzüne yükselmesi için özel bir yaprak kullanabileceklerini söylediler. Bu yaprak bir zamanlar gökyüzünden düşmüş ve denizin derinliklerine gelmişti. Bu özel yaprak denizin yüzeyinden aya doğru bir yol oluşturacak bir ışık yayabiliyordu. Parlak, deniz kızlarının yardımıyla yaprağın üzerine oturdu. Yaprak, Parlak'ı yavaşça gökyüzüne doğru yükseltti. Parlak, yaprakla birlikte aya yaklaştıkça daha da mutlu oldu. Ay, Parlak'ı selamladı ve ona gökyüzünün güzelliklerini gösterdi. Parlak, ayın etrafında dönerek gökyüzünün ve yıldızların güzelliğini keşfetti. Ay, Parlak'a gökyüzündeki yıldızların ve gezegenlerin nasıl oluştuğunu anlattı. Parlak, bu bilgilerle büyülenmişti. Sonunda Parlak, deniz kızlarının yanına geri dönmeye karar verdi. Ay'a veda ederken ona bu deneyimi yaşama fırsatı verdiği için teşekkür etti. Yeryüzüne döndüğünde Parlak artık daha bilgiliydi ve gökyüzünün denizin derinlikleri kadar güzel ve ilginç olduğunu biliyordu. Bu maceradan sonra Parlak, diğer balıklara ay ve gökyüzü hakkında öğrendiklerini anlattı. Herkes Parlak'ın cesaretini ve merakını takdir etti. Parlak, denizin derinliklerinde gökyüzüne olan sevgisini paylaşarak yaşamaya devam etti. Ve böylece Parlak'ın cesur macerası denizdeki diğer balıkların da gökyüzüne olan sevgisini artırdı.